Ne oldu?
Hiç abi bir şey yok ya.
Nasıl bir şey yok? Cart dedi ya.
Yok bir şey yok. Bunun parasını istemesinler.
Kimseye söyleme. Kimse görmedi. Ben yapmadım. Nasılım? 3 kuruşluk aklımız var, o da tekmeleri yiyince gidecek. Az sonra Muay Thai'de dünya şampiyonlarıyla kıyasaya bir mücadeleye girişeceğim. Onun öncesinde narin vücudumu ısıtıyorum. Hocam şimdi Gaziosmanpaşa Belediye Spor Kulübü'nü sizi tanıyalım.
İsmim Yılmaz Çeken, Muay Thai Milli Takımlar Teknik Direktörüyüm. Aynı zamanda Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin antrenörüyüm.
Milli Takımlar Teknik Direktörü.
Evet.
Bu sporcular sizin talebe.
Evet.
Hocam niye Muay Thai?
Niye Muay Thai? Muay Thai, ben Muay Thai ile 2000 yılında tanıştım. Ama karate, boks ve kickboksun ardından Muay Thai ile tanıştım. Bana göre kontak sporlarının zirvesi Muay Thai.
Hocam nasıl kontak ya? Ayak, kafa, göz, dirsek, Allah ne verdiyse.
Şimdi Muay Thai'de yumruk, tekme, diz, dirsek, boyun güreşi mevcut. Yani ayakta yapılabilen bütün hareketler serbest.
Hocam ya bu yine de riskli bir iş değil mi? Yani böyle vurdu, kırdı.
Vurdu kırdılı spor değil. Ben öyle görmüyorum yani. Sizin düşündüğünüz değil. Spor
Hocam kaçacağım da yer arıyorum, anladın mı?
ha, anladım hocam.
<laughs> Onun için söylüyorum hocam.
Yani kontak sporları diğer sporlara göre daha...
Yani biz hocamıza dedik ki hocam bir Muay Thai çekelim dedik. Arkadaş hocamız da ne kadar Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu varsa toplamış getirmiş kendini garantiye almak için.
Evet. Şimdi biraz öyle olması gerekiyor. Şimdi Gazi Osman Paşalı sporcu miniklerden büyüklere kadar gerçekten Türk milli takımlarında yer alıyorlar ve çok başarılılar. Bunu da aslında burada Türkiye Şampiyonası'na gitmeye hak kazanan 23 tane sporcum var.
Hocam yani Türkiye'de sıralama diyeceksek Gaziosmanpaşa neresinde?
Gazi Osman Paşa neresinde? Çok güzel bir soru. Toplu sporcu sayısında birinci sıradayız. Yani bütün takımlara sporcu veriyoruz. Yani diğer iller veya ilçeler bir iki sporcu verirken biz yeri geliyor 10 tane, yeri geliyor 7 tane sporcu takıma sokuyoruz veya 5 tane. Yani diğer bütün illere oranla Gazi Osman Paşa ilçe olmasına rağmen daha fazla sporcu sokuyor takımlara.
Daha fazla. Hocam bu şampiyonları da yakından bir tanıyayım.
Tabii.
Bu ablamızın adı neydi?
Kızımızın ismi Gizem İslam. 2009 Dünya Şampiyonu, 2010 Dünya Şampiyonu, 2011 Dünya Üçüncüsü.
Diyorsunuz.
Evet, 2012 Avrupa İkincisi.
Hocam gözümü korkutmaya çalışma.
<laughs>
Yani gözümü korkutmaya çalışma. Rakibi zaten bugün ben seçeceğim. Öyle kafanıza göre bu izbandut gibi adamları getirmişsiniz.
Tamam. Evet.
Bunlarla iş için gücüm olmaz.
Rümeysa bir dur ya, bir dur, bir dur. Ne yapıyorsun ya?
Yapmaya çalışıyorum.
He? Utanmıyor musun hoca tekme atmaya sen ya? He? Bana bir hareket öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyor bir harf öğretenin, sen patır kütür adamı yumrukluyorsun. He? He?
Antrenörüm o beni çalıştırıyor ya.
Antrenörün senin. Antrenörü döve döve mi şampiyon?
Çalıştırıyor. Biraz öyle oldu.
He? Hiç. Gaziosmanpaşa Belediyespor'un sporcususun.
Evet.
Diyorsun ki gördüğüm rakiplerin hiçbirine yenilmem, doğru mu?
Doğru.
Kaç yıldır yapıyorsun?
8 yıldır.
9 yaşından beri.
8. Evet.
Seni şimdi annem baban aldı. 9 yaşında sen git Muay Thai öğren dedi. He?
Evet. <laughs> Aslında jimnastikle başlayacaktım.
He he.
Antrenörüm annemle sınıf arkadaşımmış ilkokuldan beri.
Evet.
Sonra ben aynı mahallede olduğu için kulübüm antrenmanlara gittim izlemeye.
Tamam.
Bir heves sardı.
Heves sardı.
Başladım.
Dövdükçe dövesin geldi.
Başladım.
Vurdukça vurasın geldi. Tekme attıkça atasın geldi.
Aynen öyle.
Sonra ne oldu? Bu işin sonu ne?
Sonra dünya şampiyonu oldum. Avrupa şampiyonu oldum.
Tamam oldun. Ondan sonrası ne?
Öğretmenlik inşallah.
Öğretmenlik. He. Ne öğreteceksin öğrencilere? Adam dövmeyi.
<laughs> Hayır.
Ya?
Ben öğrencilerimi ben de kendim gibi geliştireceğim.
Kendini güvende hissediyor musun?
İstedim tabii.
Ama ben senin yanında kendimi hiç güvende hissetmiyorum. Bayanlara neler söyleyeceksin? Bu sporu yapsınlar mı Rümeysa?
Yapsınlar.
Yapsınlar mı?
Kendilerine güvensinler.
Tamam.
Korkacak hiçbir şey yok.
Ne değişti hayatında?
Ne değişti? Arkadaş ortamım değişti en başta.
Sana yanaşan toz duman. Ha?
Öyle.
Hiç erkek dövdün mü?
Dövmedim. Ben çok sakin bir insanım ya.
Öyle mi?
Tabii.
Güzel. Belli oluyor ya. Demin gördük. Gayet sakindi. Abla. Boşa vuruyorsun ya.
Bak torba sert değil.
Torba sert değil mi? E bize vur şöyle şuraya. Bir vur bakayım. Seker meker dilimize dişimize gelir. Dişleri yeni yaptırdık. Dikkatli vur. Fırs. Bir daha vur. Fırs. Bir daha vur. Ya rüzgar yapma. Fış fış diyorsun. Gören de zannediyor ki vurduğun yerden ses çıkıyor zannediyor. Kaç yıldır atıyorsun bu yumrukları?
4-5 oldu. 5. Evet.
Yaş kaç?
14.
14 yaşındasın. 10 yaşından beri yapıyorsun. Niye Muay Thai'yi seçtin? Yani başka böyle daha basketbol vardı, voleybol vardı. Hocam herhalde Gazi Osman Paşa'da ne kadar bayan, erkek varsa hepsini topluyor, sporcu yapıyor. Öyle bir hava var.
Ya, evet, ne bileyim güreş olsun, kickbox olsun, Muay Thai'da tekme, diz, dirsek hepsi karışık var. Bu benim daha da çok hoşuma gidiyor. Yani o yüzden Muay Thai'yi seçtim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ya bak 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 bak. Hareketlere bak. Bu da yalandan yere fiş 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 fiş. Ulan havaya girme. Havaya girme havaya. Havaya girme.
Demin sana meydan okuyordu abi, ben gördüm.
Sen benim arkamdan kameraya hareket çekmişsin.
Yok.
Ha? Çektin mi çekmedin mi?
Çekti çekti, ben gördüm abi.
Çekmişsin, hareket çekmişsin. Adın ne?
Cihan.
Cihan mı? Cihan'ın Muay Thai'cisi olacaksın herhalde Cihan. Ha?
Evet.
Şampiyon mu olacaksın? Ne şampiyon olacaksın canım benim? Gazozuna mı?
Dünya.
Dünya. Kaç yaşındayız Cihan?
13.
13. Ne? Sen ne yapıyorsun? Az mı yemek yiyorsun Cihan? Ha?
Az yemek yiyorum demek ki.
Az yemek yiyorsun ama bol tekme atıyorum diyorsun Cihan.
Evet.
Ya çok iyi dövüşüyorsun be Cihan be. Ha?
Evet.
Seni izlerken yemin ediyorum böyle gözlerimden neredeyse yaşlar akacaktı. Bu hırs, bu azim, şu nabıza bak. Bak kalp şu anda var ya. Senin kalbin nerede ya? He? Burada mı, burada mı? Ya usta, o keskin adaleli vücudunda kemer bile durmuyor ya.
Efendim.
Bunu büyük mü yaptırmışlar, sen müsabakadan sonra çektin mi?
Aa,
Ne oldu?
vallahi bunu böyle ayarlamışlar ama olmadı bize göre.
Milas Belediyesi.
Milas Belediyesi dün akşam yapıldı.
Ne, bunu dayak yiyenlere veriyorlar.
Yok, bunu şampiyon olanlara, Ukraynalıları yenenlere verdiler. Takım halinde de şampiyon olduk.
Takım halinde şampiyon oldu.
Evet.
Bu şampiyonların hepsi yamulmuş gelmiş yalnız ya.
Evet. Evet, biraz öyle oldu.
He?
Biraz öyle oldu.
He?
<laughs> Yamulduk hafiften ama olacak o kadar.
Ya peki kardeşim işin gücün yok mu ya? Böyle dayak yiyerek böyle nasıl mutlu oluyorsunuz ya? He?
Ya bunu bir meslek haline getirdik. Bunun sayesinde <laughs> dayak yemek değil, spor.
Dayak yemeyi. İyiyiz.
Artık meslek oldu bu bize.
Hocam harbiden şort süper genç kardeşim. Nereden aldın?
Hocamdan aldım ya.
Hocandan mı? Utanmıyor musun ya hocanın şortunu almaya? He?
Utanmıyorum.
İyi. Nasıl? Seni de tanıyalım.
Adım Orhan, soyadım Aynacı. Kayseriliyim.
Yerim pastırmayı atarım tekmeyi diyorsun. <laughs> Böyle akşama kadar aynaya bak. Ne görüyor?
Kendimi.
Kendine. Sen bizi adam yerine koymuyorsun galiba orada. <laughs> Kaç yıldır yapıyorsun Muay Thai'yi?
2,5.
2,5. Ne güzel izah etti ya. 2,5.
Yani iki diyelim.
2 diyelim. Nasıl? İyi mi? Var mı? Şampiyonluk mampiyonluk var mı?
Var.
Ne var?
Türkiye, Balkan, İstanbul.
Türkiye, Balkan, İstanbul. O nasıl oluyor ya? Türkiye. Ha sırasıyla mı saydın?
Evet.
Hedefin?
İyi bir sporcu olmak.
Şu arkadaki siyah tişörtü var ya, gözüme kestirdim. Çok artist.
Yalnız abi bence hiç bulaşma ona.
Artist.
Abi ona bulaşma.
Artist. Biz böyle artistlerin façasını çok bozduk. Artist.
Abi bence bulaşma bak.
Onu var ya, bir kafa, bir göz, façasını alırım aş.
İyi hadi bakalım hadi.
Alırım. Ne yapıyorsun görüşmeyle?
Dövüşmeye devam, kavga gürültü.
Kavga gürültü devam.
<laughs> Aynen dövüşüyoruz.
Ağız burun kırma.
Yok, ağzını kırmak değil de.
Ne yapıyorsun? Topluyorsun.
Dövüşüyoruz. Spor tabii ya. Ağzı burun kırmak olarak demiyorum.
Kimle dövüşüyorsun abi?
Vallahi dünyada kim varsa bu işi yapan en iyi. Ki de dünya şampiyonası.
Kim abi onlar?
İşte 2011'de bizdik.
Sonra ne oldu?
Bu sene, geçen sene derece yapamadık.
Niye yapamadın?
Olmadı, iyi çalışamadık öyle söyleyeyim.
Kaç yıldır yapıyoruz?
Kaç yıldır yapıyorum? 8 yıldır yapıyorum. 4 yıldır Yılmaz Çeken'le beraber çalışıyorum, antrenörüm. Ondan beraber dünya şampiyonu oldum. Ben 2011 yılında tarihte ilk defa ülke altın madalya getirdim. Muay Thai'de büyük erkeklerde.
Yaş kaç?
Yaş 24.
24.
Aynı zamanda Gazi Osman Paşa bünyesi altında sporumuza devam ediyoruz.
Kaç yıldır yapıyorum dedin?
8 yıldır yapıyorum.
Kardeş, kimlerden dayak yiyorsun bu sektörde?
Evet. Valla bu sektörde Allah'a şükür daha öyle dayak yemiyoruz. Gördüğün gibi yakışıklıyız hala. Elimiz ayağımız düzgün.
Ya bozulmamış diyorsun.
Bozulmadı. Aynen. Fotoğraf düzgün. Amacımız yine bu sene de dünya şampiyonu olmak. Ben 3 kez dünya şampiyonu oldum.
3 kez.
Evet, IFMA'da bir kez oldum. WOF'ta bir kez oldum. Bir de profesyonel WMAO diye Almanya'da daha 3 ay önce dünya şampiyonu oldum.
Nereye kadar abi böyle? Nereye kadar?
Allah sporu bize bırakana kadar biz sporu bırakmayız her şeyden önce. Ama faal olarak dövüşmeyi yani ortalama bir 35 yaşına kadar düşünüyorum.
Şimdi maçtan geldik, dövüştük geldik. Daha yeni geldik. Daha bugün indik.
Bir kamyon dayak yemiş.
<laughs> Yok.
Göz morarmış. Görüyorsunuz böyle.
Tabii ki de dayak yemedik.
He.
2-3
Nasıl dayak yemedin de bunu abi?
tane darbe aldık. Maç sonuçta o da vuruyor, ben de vuruyorum. Darbe almadan zaten bu iş olmaz.
Olmaz.
Ama rakibimizi yendik.
Yendi.
Yendik.
Derece?
Evet. Ya Avrupa şampiyonuyum ben zaten.
He. Bu sefer ne oldu?
Aha. Burada Ukrayna takımı Türk takımına karşı oynadık. 7 tane maç yapıldı. 4 tane Türkiye maç kazandı. Türkiye kupa kazandı. 3 tanesi zaten bizim sporcumuzdu.
Evet, 3 tanesi Gaziosmanpaşa Kulübü sporcusu Yılmaz Çekin öğrencilerinden.
Yani milli takımı Gazi Osman Paşa belirliyor diyebiliriz bu konuda.
Tabii tabii. Yani.
Yani zaten büyük çoğunluğunu o şekilde oluyor. Yani işte 11 siklet varsa yaklaşık 7'si falan bizden yani.
Sizin aradaki siklet farkı ne?
Ben normalde <laughs> 75 kilo dövüşüyordum. Bu sene şimdi siklet arttırdım. 81 kilo dövüşüyorum.
Biraz bana yaklaşmaya çalışıyor yani.
Ben en iyisi bunları birbirine kırdırayım, aradan ben çıkayım.
Bana.
Antrenman yapıyor. Ha, ne yapıyorsun? Ha? Gücün böyle cansız varlıklara mı yetiyor?
Yok.
Ha? Bulmuşum böyle 15-20 kiloluk kum torbasını. Ha?
Bunlarda zaten çalışılmıyor.
Ne?
Çalışılmıyor.
Niye?
Bizimki kum olduğu için.
Abla vur Allah vur, nereye kadar ya?
Şampiyon olana kadar.
Olamadı mı senden?
Oldum.
Ne zaman oldun?
Geçen sene oldum.
Ne şampiyonu?
Balkan ikincisi.
Balkan ikincisi, mutlusun.
Evet.
Havayı bastın evde.
Evet.
Sağlamlar abi, şimdi niye söyleyeyim yani, ama gördüğünüz gibi 3-4 adım geri getirdim. Elif, seni tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Yani bayağı sağlamsın maşallah.
Teşekkürler.